Transfer haberlerimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Transfer iddialarının hızlanmasından dolayı bu sefer kısa bir ara verdim. 2-3 günlük bir aranın ardından yeniden birlikteyiz. Transfer iddialarına hemen geçeceğiz. Ancak önce kanalımızda devam eden çekilişi sonlandırıp kazananları açıklamamız ve yeni çekilişi başlatmamız gerekiyor. Nisan ayı çekilişimizi kazanan arkadaşlarımız şu anda ekranda. Kazanan arkadaşlarımız açıklama kısmındaki Instagram adresimden ya da Gmail adresimden bana ulaşabilirler. Nisan ayı çekilişimizi açıkladığımıza göre Mayıs ayı için yeni bir çekiliş başlatabiliriz. Bu ayki çekilişimizde bir kişiye tuttuğu takımın formasını, iki kişiye de tuttuğu takımın tişörtünü vermek istiyorum. Katılmak için yine tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Abone olmak dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ayrıca aboneliklerinizin herkese açık olup olmadığını kontrol etmeyi unutmayın. Kısacası şu an abonemişseniz çekilişimize katılmışsınızdır. Abone olmayanlar da abone olarak katılabilirler. Çekilişten dolayı biraz girişi uzattım, kusura bakmayın. Şimdi dilerseniz son günlerde çıkan transfer iddialarına başlıyorum. Keyifli seyirler. Bu videomuza Lewandowski konusuyla başlamak istiyorum. Bayern Münih'te Robert Lewandowski'nin sözleşmesi gelecek yılın sonunda bitiyordu. Lewa'ya henüz yeni sözleşme teklifi gitmeyince de ayrılık ihtimalinin her geçen gün arttığı yazılıyordu. Hatta geçtiğimiz günlerde Bayern Münih'in Lewa yerine Ajax'tan Sebastian Haller'le ilgilendiği iddia edilmişti. Bayern Münih tarafı her ne kadar yalanlasa da çıkan haberler Lewa'yı ayrılmaya doğru sürüklüyor gibi görünüyor. Eğer Lewandowski Bayern Münih'ten ayrılacak olursa şu an için en ciddi talip Barcelona. Lewandowski konusu geçtiğimiz günlerde Barcelona Başkanı Laporta'nın danışmanı Jordi Cruyff'a sorulmuştu. Jordi Cruyff bu soruya hayal kurmanın bir maliyeti yoktur şeklinde yanıt verdi. Chelsea ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Antonio Rudiger'in Real'e imza atacağı söyleniyordu. Antonio Rudiger'in transfer durumu Real hocası Ancelotti'ye soruldu. Ancelotti gülerek "Antonio Rudiger mi? O kim?" şeklinde cevap verdi. Ancelotti, "Rudiger hala Chelsea'nin oyuncusu. Bu konu hakkında hiçbir şey söyleyemem" diye de ekledi. Süper Lig'e devre arasında gelen ve sadece 10 maçta 11 gol 3 asiste ulaşan Kasımpaşa'nın forveti Jackson Muleka'nın adı transferde anılmaya başlandı. Muleka'nın menajeri Jim Willie Ngoma oyuncusunun geleceği hakkında konuştu. Büyük Türk takımları onu çok yakından takip ediyorlar. Burada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'dan bahsediyorum. Orta Doğu'dan da ilgi var ama şu an için Jackson'ın keyif almaya devam etmesi önemli. Galatasaray'da başkanlık seçimi yaklaşırken takımın başındaki teknik direktör Torrent hakkında da kafa karışıklığı devam ediyordu. Galatasaray Başkan adayı Metin Öztürk yoluna Torrent'le devam etmeyeceğini ve Okan Buruk'u düşündüğünü söylüyor. Kafamızda özellikle bu sene için yabancı bir teknik direktör yok. Çünkü taraftarı coşturmak için bizden birisinin olması lazım. Aramızda Torrent'e bir şans daha verelim, İyi hoca diyen arkadaşlar var. Benim gibi yerli hocayla devam edelim diyen arkadaşlar da var. Ben tamamen taraftarı coşturacak, Galatasaray'la özdeşleşmiş, daha önce şampiyonluklar yaşamış, bu ruhu bilen, bizi her arenada temsil edecek bir hocayla devam etmeyi planlıyorum. Okan Buruk benim favorim ama yönetim kurulunda sadece ben karar vermiyorum. 11 kişi karar veriyoruz. Ne Okan Buruk hocayla ne de Sayın Torrent'le bir konuşmamız olmadı. Eldeki mevcut hocaya saygısızlık etmemek lazım. Galatasaray'ın diğer başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu da teknik direktörlük için Fatih Terim ve Torrent konularını değerlendirdi.
Fatih Terim divan kurulu üyemizdir. Önemli başarılarda imzası olan bir futbol adamıdır. İhtiyaç duymamız halinde kendisine danışırız. Görüşlerini değerlendiririz. Ancak Fatih Terim'i teknik direktör olarak düşünmüyoruz. Orta ve uzun vadeli planlarımızda bu vizyon ve tarz yok. Sezonu mutlaka Torrent Hoca ile tamamlayacağız. Öyle bir şey mümkün değil. Sayın Torrent'in itibarı da bizim kurumsal itibarımız da çok önemli. Torrent'in kontratındaki taahhütleri bilmiyoruz. İnceleyeceğiz. Raporuna bakacağız. Galatasaray menfaatine göre en uygun olanı yapacağız. Galatasaray'da Taylan ve Berkan'ın performansının yetersiz olması ve Pulgar'ın da yeniden Fiorentina'ya dönecek olmasından dolayı bir orta saha arayışı vardı. Fanatik'in haberine göre Galatasaray'ın gündeminde kontratları sezon sonunda bitecek olan iki orta saha var. Bunlardan birincisi Elneny, ikincisi Seri. Elneny şu anda Arsenal'de istediği şansı bulamıyor. Ayrılmaya sıcak bakıyor. Ancak istediği maaş 2,5-3 milyon euro civarında. Zaten bonservis de ödenmeyeceği için bir miktar da imza parası isteyecektir. Elneny'yi getirmek biraz maliyetli. Seri'ye gelecek olursak da Fulham'da istediği şansı bulamadığı için bu sezon Bordeaux'a kiralanmıştı. Orada çoğu zaman forma şansı buluyor. Hazır bir oyuncu. Fulham'la kontratı bittiği için Bordeaux onu kadrosunda tutmak istemiyor. Aynı zamanda Galatasaray'da oyuncuya talip. Galatasaray'da kötü geçen sezonun ardından dikkatleri üzerine en çok çeken oyuncu Kerem Aktürkoğlu olmuştu. 23 yaşındaki futbolcu gösterdiği istikrarlı performansla birçok Avrupa devinin radarına girmeyi başardı. Milli takıma kadar da yükselen Kerem Aktürkoğlu belki de Süper Lig adına yaz transfer döneminin en çok konuşulan futbolcusu olacak. Star gazetesinin haberine göre Almanya, Fransa ve İspanya'dan talipleri olan 23 yaşındaki oyuncuya en ciddi talip Fransa takımı Marsilya. Mart ayında diğer bir milli futbolcumuz Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonunu kullanarak bonservisini alan Marsilya şimdi de Kerem'in peşinde. Galatasaray'da henüz yönetim belli olmadığı için bu ilgiye bir cevap verilemiyor. Yeni yönetim belli olduktan sonra teklifler de ciddileşecektir. Fenerbahçe'de teknik direktör belirsizliği yavaş yavaş son buluyor. Fenerbahçe'ye yakın güvenilir kaynaklar Jorge Jesus ismi üzerinde hemfikir oldular. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Jorge Jesus Fenerbahçe'nin sunduğu projeyi kabul etti. Fenerbahçe Jorge Jesus'a yıllık 4 milyon euro önerirken Jorge Jesus 7 milyon euro yıllık ücret istiyor. Proje konusunda anlaşan taraflar arasındaki tek sorun 3 milyon euroluk fark. Tabi bu ciddi bir fark. Ancak proje konusunda anlaşıldıysa orta yol bir şekilde bulunur. Şu anda görüşmeler durdu çünkü Jorge Jesus Brezilya'da tatil yapıyor. Jorge Jesus'la Fenerbahçe arasındaki görüşmeler Brezilya tatili dönüşü devam edecek. Zaten Jorge Jesus da Fenerbahçe'nin kendisiyle görüştüğünü doğrular nitelikte bir açıklama yapmıştı. Jorge Jesus, Fenerbahçe'nin başkanıyla görüştüm ama anlaşma yok. Gelen teklifleri inceliyorum. Düşünmek için zamana ihtiyacım var demişti. Ayrıca Jorge Jesus'un kondisyon antrenörü Mario Monteiro Fenerbahçe'yi Instagram'dan takibe aldı. Çıkan bu haberlerden ötürü çok büyük bir ihtimalle Jorge Jesus Fenerbahçe'nin yeni hocası olacak diyebiliriz. Fenerbahçe'de Berke Özer'in sözleşme uzatmamasının ardından bir yedek kaleci arayışı başlamıştı. Fenerbahçe'nin kendi altyapısından yetiştirdiği ve şu anda Kasımpaşa forması giyen 32 yaşındaki Ertuğrul Taşkıran'la ilgilendiği iddia edilmişti. Ertuğrul Taşkıran'ın menajeri Murat Erdoğan bu konu hakkında konuştu.
Ertuğrul Taşkıran'ın transferi konusunda Fenerbahçe ile Kasımpaşa'nın görüştüğünü biliyorum. Fakat henüz bizimle görüşme yapılmadı. Ertuğrul'un Fenerbahçe dışında da talipleri var. Son zamanlarda Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı Arda Güler tüm Türkiye'yi etkisi altına aldığı yetmiyormuş gibi Avrupa'nın da ilgisini çekmeye başladı. Ajansspor'un haberine göre Arda Güler'e Borussia Dortmund talip oldu. Ali Koç 30 milyon euro istedi. Aynı habere göre Borussia Dortmund dışında transfer için Bayer Leverkusen ve Fiorentina'da Arda Güler'e talip. Ajansspor'un bu haberinin ardından Milliyet gazetesi çok daha büyük ve çok daha uçuk bir iddia ortaya attı. Milliyet'in haberine göre Arda Güler için dev bir İngiliz takımı 25 milyon sterlin ve sonraki satıştan %30 pay verdi. Arda Güler adına bu tarz uçuk haberler yapılırken bir dönemler Emre Mor'un menajerliğini yapan Muzi Özcan, Arda Güler'in Emre Mor'la aynı kaderi paylaşmasından korkuyor. Çocuğun üzerinde inanılmaz bir medya baskısı var. Bu yapılmasın. Her gün çocuğu İngiltere'ye, İspanya'ya, İtalya'ya transfer ediyorsunuz. Ben bu süreci Emre Mor'da yaşadım. Lütfen ciddi olun. Şu anda hiç kimse Arda Güler'e transfer teklifi sunmaz. Çocuk daha yeni Fenerbahçe ile kontrat imzaladı. Her gün 20-30 milyon euro diyerek saçma sapan haberler yapıyorsunuz. Avrupa'da bir takımın 17 yaşında sadece 6 profesyonel maç oynamış çocuğa 20-30 milyon euro vereceğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Avrupa'da bir takım 17 yaşında bir çocuğu almak istiyorsa en az bir yıl boyunca takip eder. Bırakın çocuk topunu oynasın, kendisini geliştirsin, olgunlaşsın, futbol anlasın ve kendisini Fenerbahçe'de kanıtlasın. Bu sezon Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nden dolayı Barça'dan kiraladığı Miralem Pjanic gelecek sezon Beşiktaş'ta düşünülmüyor. Miralem Pjanic bu yaz Barça'ya yeniden dönecek. Ancak Bosna Hersekli futbolcu Barça'nın planları arasında yer almıyor. İspanyol basınından El Mundo Deportivo'nun haberine göre teknik direktör Xavi Pjanic'i istemiyor. Aynı gazetenin haberine göre de Inter Pjanic'i transfer etmek istiyor. Barcelona'da ve kiralık olarak oynadığı Beşiktaş'ta aradığını bulamayan Pjanic de yeniden İtalya'ya dönmek istiyor. Inter'e transfer olmaya sıcak bakıyor. Beşiktaş'ta orta sahaya düşünülen diğer bir futbolcu da Fenerbahçe'de kadro dışı kalan Ozan Tufan'dı. Ozan Tufan sezon başında Watford'a kiralanmıştı ve Watford'un şartlı bir satın alma opsiyonu vardı. Eğer Watford bu sezon kümede kalırsa Ozan Tufan için Fenerbahçe'ye 6,5 milyon euro ödeyip bonservisini almak zorundaydı. Ancak Watford büyük ihtimalle kümede kalamayacak ve bu opsiyonu kullanmak zorunda kalmayacaklar. Fenerbahçe ise elinde kalan Ozan Tufan'ı öyle ya da böyle göndermek istiyor. Satmak ya da kiralık vermek istiyor. Sabahın haberine göre de Beşiktaş Ozan Tufan'la prensip anlaşmasına vardı. Ozan sezon sonunda bonservis durumunu halletmesi halinde Beşiktaş'a transfer olacak. Beşiktaş'ta Ozan Tufan dışında tanıdık bir isim daha gündemde. Başakşehir forması giyen Trezeguet. Başakşehir'in devre arasında Aston Villa'dan kiraladığı Trezeguet sezon sonunda yeniden Aston Villa'ya dönecek. Aston Villa'nın teknik direktörü Steven Gerrard ise Trezeguet'i kadroda düşünmüyor. Aston Villa yönetimi de oyuncusunun bir yıl kontratı kaldığı için satıp para kazanmak istiyor. Yeniden kiralık vermek istemiyorlar. Beşiktaş'ta bonservis bedeli uygun olursa Trezeguet'i transfer etmek istiyor. Bu arada Mısırlı futbolcu Trezeguet bu sezon çıktığı 9 Süper Lig maçında 6 gol 2 asistle oynadı. Wellington, Vida ve Montero'dan istediğini alamayan Beşiktaş'ta stopere de iki takviye yapılması bekleniyor. Bunlardan birisi Mads Juel Andersen. Valerien Ismael Barnsley'de çalıştığı dönemden yakından tanıdığı Andersen'i özellikle istiyor. Piyasa değeri 3,5 milyon euro olan Andersen geçtiğimiz sezon Barnsley'de Valerien Ismael'in değişilmez isimlerinden biriydi. 23 yaşındaki Andersen'in kulübüyle bir yıl daha kontratı bulunuyor. Stoperlerin gol katkısına çok da bakılmaz ancak biz yine de söyleyelim, bu sezon 30 resmi maçta forma giyen Andersen 2 gol 1 asistle oynadı.
Milli futbolcumuz Yusuf Yazıcı'nın adı eski takımı Trabzonspor'la anılıyordu. Devre arasında CSKA Moskova'ya kiralık giden Yusuf Yazıcı'nın Rusya'daki geleceği çok çabuk belli oldu. Bunda hiç şüphesiz gösterdiği performansın katkısı çok büyük. Rusya Ligi'nde 8 maçta 8 gol atan Yusuf Yazıcı CSKA Moskova'da kalmaya devam edecek. Yusuf Yazıcı'nın menajeri Adem Cebeci, Yusuf'un Rusya'da kalmak ve CSKA Moskova için oynamaya devam etmek istediğini açıkladı. Adem Cebeci geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada Yusuf Yazıcı için CSKA Moskova'da kalmak için her şeyi yapıyor demişti. Trabzonspor'la ismi anılan diğer bir futbolcu da Kasımpaşa'nın 21 yaşındaki genç sol beki Eren Elmalı'ydı. Tabi Eren Elmalı'yı isteyen tek takım Trabzonspor değil. Dört büyüklerin hemen hemen hepsi Eren'i istiyorlar. Galatasaray yabancı sınırından dolayı, Beşiktaş Rıdvan'ın ayrılma ihtimalinden dolayı, Fenerbahçe ve Trabzonspor ise bek sorunu yaşamalarından ötürü Eren'i istiyorlar. Şu an için hem Şampiyonlar Ligi faktöründen hem de ekonomik olarak Trabzonspor diğer takımlardan bir adım daha önde. Evet, bugünlük transfer haberlerimizin sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.